Excel eğitimlerimize hoş geldiniz. Microsoft Excel'de elimizdeki bir listede açıkların olduğu, kapalıların olduğu bir listede açıkların satırlarını boyamak için koşullu biçimlendirme özelliğini kullanmalıyız. Bakın bunun için başlığı dahil etmeden başlık hariç şekilde tablonuzu seçeceksiniz. Giriş menüsünden koşullu biçimlendirmeye buradan yeni kurala geleceğiz. Açılan bu yeni kural penceresinde de formül kullan kısmına geliyoruz. Burada da eşittir yazıyoruz ve Alt G R dört ile dolar işaretini koyduktan sonra şartımızın olduğu ilk hücre olan B ikiyi ve şartımız eşittir yazıyoruz. Açık ifadesini yazmak için metinsel ifade olduğu için çift tırnak, açık ve tekrar çift tırnak, birin solundaki escape'in altındaki düğme, biçimlendir düğmesine bastıktan sonra da dolguya gelip buradan renk seçtiğinizde ve tamam deyip tekrar tamam dediğinizde artık bakın buradaki açıkların renklendiğini görürsünüz. Kapalı olarak yaptığınız an renk otomatik olarak da kalkacaktır.